Ben spor için artık hazırım. Şöyle göstereyim size. Şu Nivea'nın vücut şeyini de sıktım. Şu şekilde spor taytımı da giydim ve spor yapabilirim artık. Spor yaptım, duşumu aldım. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Yemek yemeye gidiyoruz. Annem, ben, Seda. Ee, böyle ufaktan hazırlandım. Zaten her şeyim belli oluyordu. Bir tek ruj sürdüm. Gözaltımı kapattım. Allık, çok azıcık allık sürdüm. Ve maskara. Bu kadar. Tabii ki de bol oversize siyah gömlek, tight ve beyaz. Neydi kız bu? Crop. Askılı crop. Ayrıca beyaz çantam. Hazırız. Hadi kalk Seda, gidelim. Çok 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 yoruldum. Tam on altı bin kaç adım atmışım bak bakalım. on altı bin küsur adım atmışım. Bak. Ay ben size ne aldığımı göstereceğim. Hadi bakalım açalım. Tabii ki de siyah beyaz. Ben bunu çoktan istiyordum ama bir türlü Trendyol'da indirime girmiyordu. Aslında birkaç gün sonra, birkaç gün sonra değil. Yarın büyük indirimler var. Büyük ihtimalle indirime girecekti ama şimdi kim onu bekleyecekti? Hazır kim bekleyecek yani? Hazır mağazada indirim de vardı. Alayım dedim. yüzde elli indirim bunlarda vardı. O yüzden böyle fincan takımı aldım. Bir de böyle fincanın yanına elli milimlik kahve su bardakları aldım. Çok güzeller. Bunların fiyatı ne kadara geldi unuttum. otuz beş T L gibi bir şeydi ama yirmi sekiz ya da otuz T L gibi bir fiyata geldi. yüzde yirmi indirim vardı. Şeyleri vardı böyle. Şampanya bardakları gibi vardı küçük. Onları ne diyor bilmiyorum. Ama onları ben pek sevmiyordum. O yüzden hem kendime bir set böyle hem de Hatice'ye yanına gideceğim inşallah. Arkadaşıma böyle bir set aldım. İkimize de aynı aldım. Neden? Olmasın. Aynı aldım o yüzden. Bir de yine aynı şekilde yanına su bardağı olarak yine aynı. Ay bunlar dursun. Aynı aldım. İkimize de. Bakayım bir tanesini size göstereyim nasıl duracak. Ben çok beğendim. Hatice'ye atmam lazım. İnşallah o da beğenir. O normalde ona mesaj attım hangi rengini alayım diye ama cevap vermeyince ben dedim ki en iyisi kendime ne alıyorsam onu da alayım dedim. Yani umarım beğenir. İkidir kamerayı yanlışlıkla açmak yerine kapatıyorum. Her neyse, günaydın. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Hatta bizim şu an ev halkı bence çok iyi. Çünkü bir şeyler hazırlayıp dışarı çıkacağız. Kahvaltı yapalım diyoruz. Hazır hafta sonu. E, lafı çok uzatmadan direkt hazırlayalım. Çünkü ben daha fırına soğan halkasını falan koyacağım. Fırını çıkaralım. Soğan halkalarını koyacağım çünkü. Allah'ım, daha çantayı hazırlayacağız. Kaşarlı çeçil de buna birlikte koyuyorum anne. Çeçil peyniriyle.
Bunlar dökülmez herhalde. Hayır, bal.
Ağzı kapatsın.
İncir reçeli değil mi anne? Tamam. Kuru yemiş karışık koyuyorum anne bunun içine. Tamamdır. Bu da. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bir gün size bunun içerisine tumba tatlısı koyacağım demiştim. Şimdi koyacağız. Şimdi iki dakikada da ben kendimi hazırlayayım. Yani hazırlarken saç baş makyaj yok da güneş kremi süreceğim. Ondan önce şunu cildime süreceğim ama hepsinden önce bunu halletmem lazım. Karışık çünkü.
Bak bak nasıl da özeniyorum. Yani normalde ütü yapmaktan nefret ediyorum. Yine de iyi ki de bunu almışım ya. Yoksa kırış kırış her yere çıkıyordum. Az da olsa işe yarıyor.
Burada kalsın. Soğuk gül suyu ama zaten bu yüzünüze soğuk üflüyor. Bana bu bir ürün gönderiminin yanında geldi. P R gönderisiyle geldi ama dediğim gibi çoğu yerde de var. Bana öyle geldi şansa. Sıcak üflediğini söyleyenler var. Öyle var mı bilmiyorum ama bendeki soğuk üflüyor. Bununla bir güzel cildimi şöyle yapayım. Bayağıdır yapmıyorum. Ondan sonra güneş kremi süreceğim. Ve bu sırada soğan halkasına bakmam lazım. Şey, yağsız, tuzsuz bir şekilde. Yine aynı dondurma kabı ve menemeni koyuyorum. Bitti. Hayır. Koyulacak. Örtüyü de şöyle üstüne sereyim. Bu tamam. Evden çıkıyoruz artık. Annemin telefon görüşmeleri biterse evden çıkacağız. Üç silahşörler gibi gidiyoruz. Annem arkada, ben burada, böyle Seda önde yine aynı şekilde. Ben ne diyecektim ya, okul açılıyor ya, buralar nasıl tıka basa dolu. Ama kötü bir yanı şu, öğrenciler ev bulamıyorlar. Biz geldik de ben size direkt şuraya koyayım. Şöyle bir yere, çünkü hazırlayalım.
Odaklarsa beni saati göstereceğim. Asla odaklamaması peki. Heh, odakladı. Saat şu anda bir kırk beş. iki olacak ve biz daha yeni kahvaltı yapıyoruz. Artık bunu yapar eder. Biraz da çay içeriz. Ondan sonra eve gideriz. Bir tane Rus sevgililer var ya hani Seda, bir tane Rus sevgili.
Hı hı.
O böyle sevgilisine kahvaltı hazırlıyor. Rus kahvaltısı diye böyle bir hafta. Tatlı tatlı krep yapıyor.
Biliyorum, izledim.
Üzerine tutuyor bu kahvaltı.
Salam malam kaşar gibi.
Aynen, Bim'in, değil mi? Ha diyorum Seda ben şey beyaz peynir, Bim'in kahvaltıyı. Salam aynı. Kahvaltı sosu, beyaz peynir ve alabilirsen.
Eşim diyor ya. Bunlar diyor sahte diyor, sahteyle yiyor.
Öyle yenir öyle. Kamera gözükeceğim de iki büklüm oldum.
Gelen var mı?
Yo, ben gitmeyeceğim. Yedik içtik, şimdi artık toplanıp eve gidiyoruz saat geç olmadan. Çünkü evde gerçekten çok fazla işim var.
Öpmeye yapılacak.
Artık fırçaları yıkayıp arka odayı temizlemem gerekiyor. Başka ne yaparım bilmiyorum. Ay saçlarıma bak hani nasıl kırmızı duruyor. Bak bak bak, bak kahverengi duruyor. Çok garip.
İşte boyadım diyecekler.
Ama boyamadım. <laughs> Ama siyah boyamayı düşünüyorum. E anne beğendin mi?
Hmm, güzelmiş.
Abimlerle gelecek miyiz?
İnşallah.
Eve geldik biz. Hemen hemen yeni sabunumu aldım. Hacı Şakir sabunumu. Fırçalarımı hızlıca yıkamam lazım. Ondan sonra diğer işlerimi halledeyim.
Fırçalarımın hepsini ilk baş suda bekletiyorum. Çünkü üzerindeki kirler biraz daha yumuşasın, dışarı atsın kendini.
Fırça yıkama da var. Bir saate bitmiyor ya.
Fırçalar suda beklerken süngerleri iyice sabunluyorum. Ben beyaz sabun kullanıyorum ve yıllardır kullanıyorum. Aşırı memnunum. Bence beyaz sabun kadar iyi temizleyen hiçbir şey yok. Süngeri kabın köşesine iyice sıyırıyorum. Oradan böyle fondöten akıyor ya. Ya bilmiyorum ama ben o görüntüyü çok seviyorum. Neden? Benim gibi seven aranızda böyle bir psikopat var mı? Her neyse ben bu şekilde süngerle sabunu bırakıp fırçalara geçiyorum direkt.
Bunlar böyle beklesin. Bunları yıkayalım. Fırça yıkamaktan cidden nefret ediyorum. Özellikle birikiyor, dağ gibi oluyor ya, daha çok nefret ediyorum. Her seferinde diyorum ki tamam, ertesi gün yıkayacağım, kullandıkça yıkayacağım ama bir türlü fırsat olmuyor. Sonra bir bakmışım bir dünya fırça olmuş ve kullanacak fırçam kalmıyor. Bu arada kabı böyle olduğuna bakmayın. Ben videoyu belli yerlerde kesiyorum. Ondan sonra suyunu değiştiriyorum. Çünkü içerisi zaten pislendiği için bekletmek istemiyorum. Sürekli suyu değiştirip temiz suyla yıkamaya devam ediyorum. Süngerler zaten köşede bekledi. İyice kirini bıraktı. Hazır ezan da okunuyor. Durdum iki dakika şu kameralarını yapayım diyorum. Hatta şöyle çekeyim direkt. Şimdi hiç sıkmakla uğraşamayacağım. Direkt böyle. <gasps> Keşke sıkmakla uğraşsaydım. <laughs> Aman bir şey olmaz. Seda şu an plan yapıyor. Bu benim değil abla. Ama bu Seda'nın. <laughs> Çek kamera kapaktan sonra bok benim. <laughs> Kamera öyle var. Ee. Ama nasıl düşer bu bunun içine ya? Evet Seda, dukan bir an hazır. Sıra şimdi kendi kameramı yapmamda. Yedik, içtik, ettik. Şimdi sıra burayı toparlamakta. İlk çamaşırlardan başlıyoruz. Fırçaları iyi ki yıkadım. Çünkü ya onu sabunlaması, yıkaması saatlerimi alıyor ve ben nefret ediyorum. Fırça yıkamaktan nefret ediyorum. Kullanıyorum ve diyorum ki o gün yıkayacağım. İşte birkaç gün içerisinde yıkayacağım falan ama olmuyor yani, kısmet olmuyor. Bir türlü yıkayamıyorum. Sonra birikiyor, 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 birikiyor. Dağ gibi oluyor. Hiçbir tane kullanacak fırçam kalmıyor. <laughs> Oktay Usta diyor ya. Şimdi ben. <laughs>
Dolayısıyla tam o pişmedi ama.
Hmm, daha pişmemiş mi?
Daha az kalmış.
İyi tamam o zaman. Yapacak bir şey yok. Tavuk var fırında. Sonra salata.
Sürpriz yemek var.
Salata. Sürpriz yemek ne ya? Anne!
Bugün değişiklik yaptım. Pirinç pilavı yaptım.
Anne niye bulgur pilavı yapmadın?
Pirinç yaptım.
Neyse tamam.
Bugün menüde pirinç pilavı.
Hmm, hiç mutlu değilim.
Ama değişiklik olsun. Hep bulgur bulgur.
Ama ben pirinç pilavını yemiyorum. Şimdi bulgur olsaydı yerdim.
Aynı, hiç değişen bir şey yok.
Aynıymış değil mi ama bulgur çok güzel.
Vallahi aynıymış. Hiç kusura bakma.
Salçalı salça. Biliyordum ben. Abimle konuşurken diyorsun ki Havva'nın hoşuna gitmeyecek. Ben dedim ki bulgur pilavını domatesli falan yaptın. Hani salça katmadın. Yine onu da seviyorum. Lanet olsun, o da olaydı yerdik ama o yok.
Bugün dedim değişiklik bulgur.
En son var ne zaman yedim hatırlamıyorum pirinç pilavını. Belki İstanbul'da yedim. Hiç hatırlamıyorum.
Herhalde orada yemiştim. Abdülhamit'te yedim. Ben gelenden sonra hiç ilk defa.
Yani yapmadım ki. Çok güzel yapıyorum ama yapmadım. <laughs> Kendimi övmek gibi olmasın ama yapmadım. Az önce anneme neler diyorum. Niye yaptın, niye yaptın? Şimdi gömeceğim.
Ben de vallahi aç değilim ama yiyeceğim galiba.
Şimdi yatakları sereceğiz. Yatakları serdikten sonra zaten uyuyacağız artık. Günü burada bitiriyorum. Az önce de dizi vardı. Kars dizisi vardı. Çok saçma giden bir dizi. Yani sırf Kars'ta çekiliyor diye izliyorum. Şimdi ben yatağa geçeceğim. Birazcık ehliyet sınavına çalışacağım. <laughs> Hastaneye gideceğim. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Bu kadar şu anlık. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Benimle olan bir dahaki videoya kadar kendine çok çok iyi bakmayı unutma. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ben ne yaptım bu arada? Bakın. Bunun ağzını şu anda kapatmıyorum. Çünkü süngerler daha tamamen kurumadı ki küflenmesin. Ama bunun içerisini tokalarımla doldurdum. Buradakilerini kaldırdım. İşte burası böyle tek tük kaldı. Bunlar daha tamamen kurumadı. Yani kurudular ama bence kurumamıştır diye böyle bekletiyorum kısa bir süre. Burayı böyle yaptım. Daha sade durdu. Yani burası full gözlük oldu. Altta da bu şekilde tokaları falan koydum. Bence güzel oldu. Hadi kapatıyorum.